Mucize Programı on dördüncü gününe hoş geldiniz. Bizim içimizde bir sesimiz var. Bu ses daha önce de konuştuğumuz konularda olduğu gibi anne babamızdan, öğretmenlerimizden aldığımız ses olduğu kadar geçmişte yaşadığımız konularla ilgili olarak kendimize bıraktığımız iç sesimiz. Örneğin geçmişte kötü bir olay yaşadık ve dedik ki ben bunu yapamadım. Ve şimdi aynı şekilde bir şeye adım attığımızda o iç ses konuşmaya başlar. Yine yapamayacaksın. Geçen sefer yapamadın. Bak yine olmayacak. Dikkat et. Ve bu bizi sabote eden sestir. Ee, bizim şimdi bu sesi tam olarak duymamız ve dönüştürmemiz gerekiyor. Bazen şöyle söylüyoruz. Canım istiyorum, tabii ki böyle olması gerekiyor. Zihnimiz her zaman bir mantık silsilesi içinde ilerlediği için hayatımızda da tabii ki güzel şeyleri kendimize çekeceğiz. Yani kim parasızlık içinde yaşamak ister? Kim hayatının sonuna kadar kirada oturmak ister? Kim araba almak varken arabasız yaşamak ister? Ya da kim tatile gitmeden yaşayabilir? Değil mi? Kim işte gezilere gitmeden yaşayabilir? Etrafı görmeden, keyif almadan, mutlu olmadan yaşayabilir? Bunları istiyoruz. Ama içimizdeki ses, sen bunları hak etmiyorsun, bunlar senin için uygun değil dediğinde aslında içimizdeki ses kazanıyor. Çünkü onun elinde bir takım ipler var ve o iplerle biz ne zaman ileriye doğru gitmek istesek bizi şu şekilde geriye çekiyor. Şimdi o ipleri fark etme zamanı. Bugün mucize niyetinizi bir okuyun sesli olarak ve sonra gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapattığınızda derin bir nefes alıp bırakın ve içinizdeki sesi duyun. İçinizdeki ses size ne fısıldıyor? Mucize niyetinizi seslendiren dış sesinizle aynı şekilde mi titreşiyor yoksa farklı mı konuşuyor? Bunu fark ettikten sonra onu dönüştürmeye niyet edin. İç sesinize dış sesinizle şunu diyebilirsiniz. Şimdi seni duydum. Bana bunları fısıldadığın için teşekkür ederim. Geçmiş geçmişte kaldı. Ben bugün yeni bir adım atıyorum ve sen de bana yardım edebilirsin. Teşekkür ederim. Ben şimdi buna açığım. Kolay gelsin.